Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bütün aletlerimizi artık Netherite'e geçelim diyorum. Bütün ev alet ev aleti derkene. Evet, biliyorsunuz ki dünyalar yıkan dirilimiz vardı ve dirilimiz sayesinde netherite scrap'ler toplamıştık. Evet, şöyle küçük bir e, netherite külçesi ve şapşonumuz var. Arkadaşımızdan aldık, çoğalttık. Şimdi daha fazla çoğaltabilmek için elmas toplamaya, maden yapmaya gidiyoruz. Haydi bre! Hemen şöyle bir fly diyelim. Birisi bana T P yapmış. T P accept diyelim. Johnny. Oh my god. Damn. Damn. <laughs> La çok tatlı ya. Baksanıza. Atreus Kipos Kuchu Kuchi. O ne demekmiş yahu? Onlar ne demekmiş? Ay bakalım arkadaşlar. Şimdi ben bir maden aramaya gidiyorum. Benim demir farmım hala çalışmıyor sanırım. Ben demir golem doğduğuna hiç şahit olmadım. Aa, bunlar ne? Aa, birisi buraya girip ölmüş yanlışlıkla. Dur etrafını ben bunun çitle çevireyim, yazık. Birisi girip ölmüş burada ya. Eşyaları bile düşmüş. Ama keep inventory'miz vardı bizim ya. He abla, sana çok güzel bir şey söyleyeyim. O mod paketinde gösterdiğimiz çok ufak şeylerdi. Farklı farklı dünyalar, bir sürü makine, bir sürü büyü modları var. Oy, ne diyorsun? Minecraft karakterinin ismini söylesem. Benim Minecraft karakterimin ismini ben bilmiyorum arkadaşlar. Wampula benim direkt olarak karakterimin ismi. Ben bir maden gideceğim. Ee, birazcık yüklensin ama neredeki madene gitsem hiçbir fikrim yok. Mesela biraz şuraları açmamışım. Şuraları açıp mı gitsem, nerelere gitsem hiçbir fikrim yok. Vallahi bende de şu anda bakayım kaç F P S'miş. Bende de yüz on sekiz F P S şu anda. Cayır cayır maşallah gidiyoruz hocam. Burada da su var. Burada güzel bir maden var ama, e, tam olarak bir giriş bulamadık. Aha, kömür severim. Kömür severim. Vein mining tuşumu ben atamıştım. Ama Vein mining'im nedense çalışmıyor. Hemen bir bakmak istiyorum. Kontroller, tuş atamaları. Şöyle bir Vein mining'i bu tuşa atamıştım. Bu tuş yapayım. İşte budur ya. Hemen burayı set home maden alıyorum. İniliyor. Komutan Logar. Set home maden üç. Ben sınırsız. Ben de Beko'nun masaüstü P C'si vardı. Oha, Beko'nun mu? Oo, Beko. Allah ya, Vein Mining bazen işliyor bazen işlemiyor sanki ya. Bak şu an Bak şu an basıyorum Vein Mining tuşuna. Çalışmıyor gibi bazen. Hayır, bunu oyunda chat kısmına yazınca sana veriyor. Yok ya, istemiyorum, gerek yok. Meşalelerimizle devam ederiz. Zaten e, müşkül durumda değiliz ki oyunda. Oyunda gayet ileri seviyedeyiz yani. Şöyle alalım. Vein Mining tuşunu hop. Bir markete gittim, yandın mı? Aman Allah'ım, çok sıcak ya. Gerçekten acayip derecede sıcak ya. Bu ne sıcak kardeşim ya. Ya bu zombilerin... Oha oha oha. Zombi partisi varmış burada adeta. Bu ne böyle? Maşallah kardeşler. Kardeşler çay ocağına gelmişiz adeta. Bu nedir ya? Aa, yok mu bir diamond? Ya biz diamond için geldik bu kadar yolu. Olsun, demir de toplayalım. Demir de candır. Niye kırılmıyor bu ya? Ha, çünkü baltayla kırmaya çalışıyormuşum. Ha, her şeyi anlatıyorum. Yo, çanta gece görüş e, veren çantamız da var bu arada. Ben lav çantasını daha çok kullanıyorum. Magma sırt çantasını. Bak mesela etkilenmiyorum. Ya bu Vein Mining neden çalışmıyor? Heh, çalıştı. Evet, burası çıkmaz sokak. Küçük bir hemen bir feed yapalım, kendimizi doyuralım. Hoş geldin Ahmetciğim. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Umarım iyisindir. Biz süperiz vallahi. Seni de bekliyoruz, eğer gelmek istersen sunucumuz açık. Ben şöyle bir hızlıca... A- a- Allah Allah, beni rahat bırak. Diamond aramaya çıktım da sanırım Diamond bulamadık. Sanırım G G. Diamond bulamadık, geçmiş olsun. yedi gündür izliyormuş Ataberk. Vay be. Ataberk yedi gündür aralıksız bizi mi izliyorsun ya? Helal olsun. Oo, yine bir on K puan kasmış Ataberk. Helal olsun. Anca kömür mömür çıkıyor ya. Bu nedir ya? Vallahi anca kömür mömür çıkıyor. Ya kardeşim bir durun ya. Bismillah ya. Vallahi dışarıda çıktık. Vallahi dışarıda çıktık. Ayda.
Abla sen plaketin kralını hak ediyorsun demiş. Ya teşekkür ederim. Abla sürüm kaç? Benimki bir yirmi bir. bir nokta yirmi nokta bir. Ben nasıl yükleyeceğinize dair arkadaşlar bir tane şey yaptım. Video çektim. Her türlü detayı anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Zaten videolarıma girdiğinizde direkt o çıkıyor arkadaşlar. Bunları koyalım. Bunlar bir ısınsın. Şöyle aldık. Düz taşlar yapmışız. Şöyle bunları da koyalım. Kömürlerimizi koyalım. Hoş geldin Yusuf Kolonya. Senin gerçekten soyadın Kolonya mı yoksa şakacıktan mı? Uyuyayım da bari sabah olsun. Kimse uyumuyor. Kimse uyumuyor, ben uyuyayım bari. Kırılmazlık büyüsünü çıkartamadık. En önemli büyümüz kırılmazlıktı. Hemen şimdi bir kırılmazlığa bakalım. Sen koruma dörtsün. Verimlilik, derin koşucu, ipeksi dokunuş. Sen nesin? Bunu bırak. Demirci olmuş, çok güzel. Bu demirciyi biraz daha açmak lazım. Hemen şöyle gidelim. Hop, uçtuk. Alalım şunları. Abla ismin ne? Senin fanın olacağım demiş. İsmim Elif. Ama bana Wampula diyebilirsin. O çan pahalıymış ya. Çan keşke almasaydık. Dur o zaman zümrüt alayım. Şey yapalım. Demir satalım demirciye. Vamp bir ara benim sunucuya gelsen Squid Game'e bakarsın. Evet, senin sunucuna bir ara geleceğiz ama şu an değil. Şu an o ara değil işte. <laughs> Bir ara geleceğiz ama o ara şu an değil ne yazık ki. Şimdi ben ne yapacaktım? Buraya demir almaya gelmiştim. Birazcık demir satalım, eee, demirci köylüye. Ondan sonracığıma şunu da koyalım. Ama oyun modunu normal yaparsan farm çalışır demiş. He, abla bir yayında stick varsa oynasam ben de bir v bir atıyor. Ben V S atmayı hiç sevmem. Sorun, soran herkese söylüyorum bilmedikleri için. Ben V S atmanın saçma olduğunu düşünüyorum. V S neden atayım ki? Hop, hoş geldin. Atakan sen de hoş geldin. Tekrardan. Şimdi satalım. Evet. Aç bakalım ne, ne satacaksın? Şöyle. Şu köylümüz bakalım. Bu köylümüz istediğimiz şeyleri satmıyor. Elif abla artık Instagram'da bir fanım var demiş. Yaşasın. Artık benim de bir fanısım olmuştu. Yaşasın.
Güç beş. Güç beşimiz var mı? Dur bir bakacağım. Hemen heyecanlanma dostum. Hemen heyecanlanma. Hold on, hold on. Çünkü güç beş ben daha önce çıkartmıştım. Tamam, güç beş yok. Sen güç beşincimiz oldun. üç beş. Güç beş. Artık güç beşimiz de var. Bir bakalım sen demir balta mı? Sen şaka mısındır? Neyse, tarlayla uğraşıyorduk. Çapa aldık. Şöyle çapaları koyalım. İnşallah elmas balta falan da çıkartır demircimiz. Evet. Şimdi burada köylü yok. Benim köylü yumurtam olması lazımdı. Ee, şöyle gidelim. Yumurta inşallah doğacak kendi kendine. Nasıl doğacak onu da bilmiyorum. Boss kesmek isteyen T P A mı? Ne? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şunları şuraya bir bırakayım. T P Elif Sema'ya bir gidelim bakalım. Oha, bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Ha? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, bu ne? Allah! Allah! Ansızın bir boss'a denk geldik. Bu nasıl bir müzik? Allah! Çok vuruyor bu. Ölmüyor bu boss. Allah! Çok vuruyor. <laughs> Beni rahat bırak. Allah! Beni attı bayağı bir. Allah! Ölmüyor bu boss, damage yemiyor. Nasıl boss bu? Canı gitmiyor bunun. Aha, ölmüyor. Vuruyoruz, canı çok az azalıyor. La bu nasıl boss? Bir de müzik çalan bir boss. Müzik çalan boss mu olur kardeşim? Babamı bil-, yeni bilgisayar için ikna etmem lazım diyor. Allah, hemen heal'ı yaz. Slash heal'ı hatta kopyalayayım ben. C T R L A C. Ah. Allah. Bayağı vuruyor. Ah, sıkıştım kaldı. Ay. Allah. Boss'a bak. Allah. Sıkıştım burada. Uçamıyorum. Allah. Blokları yıkıyor bu boss ya. Allah. Ya öl artık ya. I P play nokta wampula nokta x y z arkadaşlar. Öl artık ya.
Öl artık, öl. Öl artık ya. Vel çöldeki boss'u keselim, bunu sal demiş. Salmayacağım, bunu da keselim arkadaşlar. Haydi artık ya, öl yahu. Aha ölüyor. Yaşasın. Yaşasın. Kestik. Yeah. Vay be. Uh. Vallahi. T P accept. Güzeldi, güzeldi, iyiydi vallahi. İyiydi bu. Bu iyiydi, bir güzel geldi vallahi. Ansızın bir anda oha! Bir şey düşürmüş. Vallahi tuhaf tuhaf şey düşürmüş. Bu ne? Oha! Bu ne be? Bir dakika. Aç kapıyı. Bak şimdi ne yapıyor? Oha! <laughs> God is great. Oha, e, aletime bakın arkadaşlar. on üçte hasarı var. Ben full bununla gezeceğim. Oha, çok iyiymiş. Abi on üç hasar vuruyor. Üstüne üstlük etrafı yıkıyor. <laughs> Uy, damn son. Ne gelmiş? Hidrodinamik ne? İyiyim, teşekkür ederim. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün yine köylülerimizle devam ediyoruz. Bugün nederit bir tane scrap'imiz vardı arkadaşlar. Nederit külçemiz var ama şablonumuzu çoğaltabilmek için elmas arayışına girdik. Ama maalesef ki elmas bulamadık madende. Son bir kişi mi kaldı? Nasıl yani? Ha, beş yüz doksan olacağım değil mi? Bakayım beş yüz seksen dokuzum şu anda. Aynen öyle. Hadi bakalım inşallah. Modlu S M P'yi bana tanımlar mısın? Ne farkı var? Şimdi modlu S M P mesela sen Minecraft'ta böyle bir kürsüyü kucaklayamazsın. Ama bizde mob şeyi olduğu için mesela ben köylümü de kucaklayabiliyorum. Görmüş olduğun gibi mob da kucaklayabiliyorum, eşya da kucaklayabiliyorum. Bu normal Minecraft'ta yapamazsın. Sonrasında şu üstümdeki zırh set, bunu normal Minecraft'ta bulamazsın. Sonra çanta modumuz var, sırt çantamız var. Sırt çantasını da Mine-, normal Minecraft'ta bulamazsın. Bak mesela C'ye bastığımda bunun özelliği var. Sonra mesela elimde bir tane boss kestim. Bosslar var. Bosslar ekliyor. Böyle sağ klik yaptığımda etrafı yıkıyor. Ve güçlü vuruyor. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Abla oku öylesine yapmıştım birkaç ay önce o videoyu demiş. Ay elmas varsa kızılcık çok iyi olur ya. Vallahi Spiderman geliyorum.
Aynen, çok s- büyük sıkıntı bu.
Elmasınız varsa talibim T Ş K K L M S L M.
Evet.
Olur. Sen ha, sen verirsin Spiderman.
Ben o tarafa gelecektim.
Bu arada setomları arttırdım.
Ee,
Normal
Fark ettim, çok
söyledin.
beş kişi beş tane yere.
güzel.
Abla Insta'dan video mu attın?
Dün söylemiş.
Şu an bakamıyorum Instagram'a. Ay, başka yayınlar gidip reklam yapayım mı? Hayır diyeceğim. Bam sende olmak altın. Tabii ki de.
A- Alp sana geliyor bak.
Altınım var. Altınım var. Oha bismillah. Bunun ucu silah ateş ediyor biliyor musunuz?
Biliyorum.
İçine koyunca. Eyvah burada mahsur kaldım. Neyse setom çekiyorum.
Onun için var ya iki saat uğraştım ben.
Evet çok acayip güzel bir şey. Sunucumuzun adı play nokta wampula nokta x y z. Mod paketini kurmadan gelemezsiniz arkadaşlar. Anam elmasları çalınmış arkadaşımın. Geçmiş olsun. Biraz aydınlatayım burayı.
Ben burada bir stek elmas vardı. Bir tane kaldı.
Aman tanrım dedim.
Bizim base'ten mi aldın şeyi, elması?
Hayır. Hayır da burada bir stek elmas vardı.
Aa, elmasları çalınmış arkadaşlar Spiderman'ın.
Bir tane kaldı.
Nasıl?
Aa, teşekkür ederim. Çalınmış. Aman tanrım dedim. Hırsızlık vakası. Bizim bir polis teşkilatı kurmamız yok mu? Jandarma gibi gezsinler. Jandarma teşkilatı. <laughs> Mükemmel. Ya üretebilmek için yeterince şeysin yok diye. Ah be. İki tane daha elmas olaydı neyse hayırlısı. Neyse. Birisi takip etsin Elif ablamı ya. Haydi inşallah vallahi bugün bir sürü takipçi, altı yüz takipçiye ulaşırız Kick'te. İnşallah amin. Amin. Kaybolmanın lanetisi. Hoppa. Spikes gelmiş istemiyoruz. Delme nedir ya? Delme nedir ya? Delme geldiğinde sunucu içerisinde voice chat var evet. Sunucu içerisinde voice chat var. Aleyküm selam Deniz'e hoş geldin.
Simple Voice Chat var arkadaşlar. Ee, oyun içerisinden de konuşabiliyoruz. Chat'ine de yazabilirsiniz tabii ki de, size kalmış. Oha iyiymiş la. E, yani herhalde. Sadece arkadaşlar modlarla ilgili biraz uyumsuzluk sorunu söz konusu. Kendimiz mod paketi yaptığımız için. E, o yüzden bazı arkadaşlarımızın pingleri fırlayabiliyor. Bak mesela yüz pingi olan var, dört yüz var ama oyun içerisinde hissettirmiyor arkadaşlar. T P S değerlerimiz bak mesela şu an çok kötü. O yüzden patlamış durumda. Yeni çanklar birisi açtığında patlıyor arkadaşlar internet, e, oyun. Sadece öyle bir sorunumuz var. Yoksa sunucumuzun interneti bin megabit altyapısı var. E, keşke hazır bir mod paketi kursaydık ama daha iyi olurdu. Aleyküm selam, aleyküm selam. O zaman daha stabil olurdu, sıfır lag olurdu ama maalesef kendimiz seçtik modları. Aleyküm selam Chain Rock, hoş geldin. Herkes bir mod söyledi. Mod önerileri yaptık. Bir hafta boyunca full sadece mod ekledik arkadaşlar. Sonra da, e, biraz optimize ettik derken en son bu haline getirdik. WAMPULA izlesene ama değiştirdim yarısını demiş. Şu an izleyemem maalesef. Şu an köylülerimle uğraşıyorum. Güzel bir büyü çıkartsınlar diye bekliyorum. Ama gel gör ki halimi. Gel gör ki halimi. Sizin şu Minecraft Wordik'in arkadaş yayına gelip reklam atıyor. Yapmazsa sevinirim demiş. Vordik ara ara evet, ben aslında izin veriyorum ama Vordik bence de artık biraz reklam yapmayı bırakmalısın dostum. Yanlışlıkla yaptım diyor. Tamam tamam. Vordik bizim arkadaşımız ya. Bize Minecraft'ta onunla oynadığımız çok oldu. O yüzden arkadaşlık kontenjanını kullandığı için. Ya hadi artık ya. Ya nerede bu ya? Nerede ya? Tuş takılıyor. Tuş tuş takılmasın. İyi yayınlar. Spam yanlışlıkla mı oluyor? O zaman ben de yapayım bari. Arkadaşlar A S D F G, A S D F G yanlışlıkla oldu. Peki benim on altı kromozomlu evime kaç puan? Bakın soru iş, soru demişim. Düşünce baloncuğu gibi yaptım evimi. Herkes diyor ki abla evin çok korkunç. Milletin o sırada yaptığı evler.
Bir artan, artan sende kalsın ya.
Oo. Tamam kalsın, sen benden alırsın benim benim şeyim şurada. Teşekkür ederim.
Diyoruz on yedi olacakmış, on altı olmuş kromozomlu evin.
Evet. Çok güzel.
E, evi taşıyacağız o tarafa.
O bismillah.
Rahatta kal.
Sliderman.
Hah.
İşte budur.
Rüzgar makası koymuş yere yapacağız.
Şablonumuz.
Hayır.
Şap, şapşon. Şapşon demirci, demirci.
Önceki ev vardı ya.
Bakın bebişimiz var.
Hayır.
Gelin.
Barut var mı? Barutum olması lazım ya.
Bu ne oğlum?
Bakayım. Barutum bir tane varmış Ataberk. Buradan gelip alabilirsin.
Getireyim mi Barut'ta?
Barutum varmış Ataberk. Bir tanesini üç tane yapmam lazım o benim. Heh. Bir, iki, üç. Küreğime basmayacağım. Nedir? Zaten nederitim çok yok. Külçe olarak.
Efendim?
Üç tane var zaten. Hocam böğün canlı ders var mı? Barut bir tane var, alabilirsin Ataberk şeyden, sandıktan. Hocam böğün canlı ders var mı? Hoppa. İşte budur ya. Şapşonumuzu da koyduk. Eyvallah. Eyvallah hocam. Hocam ne iş? Oy. İşte hedefimize sonunda ulaştık. Yaşasın. Bak bak bak. Bu Vein Mining'li, bu ipeksi dokunuşlu, onarımlı. Bu arada bunlara ben daha büyüler basacağım. Bunlar ne ki? Şuna da basacağız. Onu da bir sonraki bölümde yaparız. Hoşça kalın YouTube. Kendinize iyi bakın. Yayınlarıma gelmeyi de unutmayın.